Terörsüz Türkiye süreci kapsamında oluşturulan komisyon ortak rapor yazımı için üçüncü toplantısını yapıyor demiştik. Toplantı öncesi konuşan Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Feti Yıldız önemli açıklamalarda bulundu. Detayları yine A Haber ekibinden Tülay Ağaoğlu'ndan alacağız. Tülay, seni dinliyoruz.
Üçüncü toplantı gerçekleştiriliyor. Süreç kapsamında, Terörsüz Türkiye kapsamında e, toplantının başlangıcında M H P'li Feti Yıldız'ın önemli bir açıklaması var. Raporun sonuna geldik, yaklaştık. Bundan sonra bir toplantı daha yaparız. Müşterek rapor çıkar dedi Feti Yıldız ki oldukça önemli. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş Başkanlığı'nda gerçekleştiriliyor toplantı. Partilerin yetkilendirdiği temsilciler katılıyor. Parti üyeleri, komisyon üyeleri katılıyor daha doğrusu. Ve burada ortak rapor konusunda bir metin çıkartılması yönünde bir mesai harcanıyor. İşte bu üçüncü mesai. Bundan sonra bir toplantı daha yaparız diyor Feti Yıldız. Sonrasında ortak raporun çıkacağını ifade ediyor. Feti Yıldız'ın açıklamaları bununla sınırlı değildi. Bir açıklaması daha var kayyum konusunda. E, kayyumun bazı durumlarda gerekli olabileceğini ifade etti ve e, şu anda e, Ahmet Özer ve Ahmet Türk'ün e, göreve iadesinde de bir sıkıntı olmadığını söyledi. Feti Yıldız açıklamasında infaz kanunu konusunda da e, bir açıklaması vardı. on ikinci yargı paketinde değil, e, toptan sıfırdan bir infaz yasasının yapılması gerektiği üzerinde durdu. Feti Yıldız'ın açıklamaları böyleydi. Toplantı başladı. Birazdan da sona ermesini bekliyoruz. Aslında ana başlıklar belirlenmiş durumda. E, Türk-Kürt kardeşliğine vurgu yapılıyor, yapılacak ortak raporda ama en önemli bölümü hukuki düzenlemelerle ilgili olacak. Bu konuda nasıl bir öneri getirecek, ortak bir öneri getirecek komisyon? İşte bu dikkat çekici olacak kuşkusuz. Ay sonuna kadar bu raporun ortaya çıkmasını, bir metin hazırlanmasını ve gün, meclisin gündemine gelmesini bekliyoruz ki işte o, o yasal düzenleme önerileri oldukça önemli olacak. Tabii komisyonun bir teklif verme yetkisi yok. Teklif verilecek e, yasal düzenlemeye ilişkin e, Adalet Komisyonu'nda görüşüldükten sonra ancak Meclis Genel Kurulu gündemine gelecek ki oldukça önemli olacak kuşkusuz bu yasal düzenlemelerde diyelim ve sözü Banu El'e bırakalım.